Merhaba, bugün sizlere karamelli muhallebi yapıyorum. Muhallebi adı üstünde çok kolay gibi gözüküyor ama bence değil. Çünkü şeker oranı, kıvamı ne çok sulu ne de çok katı olması gerekiyor. Karamelli sos zaten başlı başına bir durum. Ee, herkes bence karamelli sosu başaramıyor. Ben bu tarifte, reçetemde başardığımı düşünüyorum. Zaten bu anlamda da destek aldım başka bir şef tarafından. Direkt onun reçetesiyle, onun izniyle birlikte size anlatacağım ve yapacağım. Dilerseniz başlayalım. Öncelikle muhallebimiz için bir litre sütümüz var. iki kutu kadar krema kullanıyorum. Marka önemli değil. bir paket şekerli vanilin, üç kaşık kadar ben mısır nişastası kullandım ve dört yemek kaşığı kadar da muhallebim için şeker. İlk önce muhallebimi yapacağım. Bunun için derin bir tencereye sütümü boşaltıyorum. Dediğim gibi bir litre süt kullanacağız. Sonra dört yemek kaşığı şekerimi ilave ediyorum. Orta ateşte pişirmeye alıyoruz. Tenceremi ocağıma aldım. Şimdi muhallebimi pişirmeye başlıyorum. Bu aşamada sürekli karıştırmamız gerekiyor ki dibini tutmasın. Şekerim bir güzel eridikten sonra şekerli vanilimi ve e, nişastamı ekleyeceğim. Ben dört kaşık mısır nişastası kullanıyorum muhallebim için. Muhallebim pişmeye başladıktan sonra, fokurdamaya başladıktan sonra biraz zaten kıvam tutmuş olacak. Soğumaya yakın iki kutu kremamı ekleyeceğim. Muhallebimi pişirirken e, size karamelli sos için malzemeleri saymak istiyorum. altı yüz mililitre kadar kremam var. üç yüz elli gram kadar da toz şekerim var. Şimdi öncelikle şekerimi almak istiyorum. Şöyle. Ve kısık ateşte altını açarak şekerimi eritmeye başlayacağım. Kaynayan sütümün içine şekerlerim çok güzel eridi. Ben e, vanilin ve nişastamı ekledim. Kıvam tuttuktan sonra birazcık ılınmaya başladıktan hemen sonra kremalarımı da ekleyerek muhallebimi tamamlayacağım. Diğer bir yanda şekerim eriyor, e, karamelli sosum için.
Şimdi kremamı ekleyeceğim. Oh, müthiş kokuyor. Harika bir karamel sos yapıyoruz. Yapınca anlayacaksınız. Hiçbir şekilde donmayan müthiş bir karamel sos geliyor. Evet, muhallebim hazır. Şöyle söyleyebilirim. Kıvam alana kadar karıştırdım. En son, e, nişasta ve vanilin koyduktan sonra tamamen kıvam aldı ve kapatmaya yakın iki kutu kadar kremamı ekledim. Yapmış olduğum karamel sosumu soğuttum. Soğuma kıvamı bu şekilde. Şöyle gösterebilirim. Rengi de, tadı da müthiş. İddia ediyorum. Muhteşem bir karamel sos yaptım. Şimdi şöyle bir kasem var. İlk önce muhallebimi ekleyeceğim. Biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra karamel sosumuzu üzerine dökmek istiyorum. Şöyle. Muhallebimi dolapta soğuttum. Sizler için, e, hızlıca göstermek istediğim için. Sizler tabii ki muhallebilerinizi istediğiniz kaplara dizip beklettikten sonra daha sonra da karamel sosunuzu ekleyebilirsiniz. Şöyle muhallebim soğurken o da böyle biraz daha kıvam aldı. Şöyle. Bu sos diğer soslar gibi muhallebinin üzerinde asla donmayacak. Şöyle. Şöyle koymak istiyorum. Ve ben üzerine çok yakıştırdığım ve sevdiğim fındık ve kajun Kuru yemişini eklemek istiyorum. Bu şekilde. Muhallebim hazır. Şimdi dilerseniz sizin için tadına bakmak istiyorum. Şöyle muhallebimi aldım. Karamelli sosumundan da şöyle koymak istiyorum. Harika. Gerçekten çok güzel. Mutlaka deneyin. Afiyet olsun.